Merhaba, ben Bengü Günaydın. Besgüna takımının kaptanıyım. Aynı zamanda projenin alan tasarlamasını yapmaktayım.
Merhaba, ben Elif Sultan Norman. Projede tasarımda ve yazılımda görev alıyorum. Besgüna olarak ilk defa Teknofest'e katılacağız ve projemizde yaş, özellikle yaşı, yaşı ilerlemiş vatandaşlarımızın hayatlarını nasıl kolaylaştırabiliriz problem cümlesiyle yola çıktık.
Bunun üzerine yaşı ilerlemiş olan vatandaşlarımızın ilaç içme saatlerini unuttuklarını ve hastalıkların tedavisinde aksaklıklar olduğunu fark ettik. Biz de bu alt probleme çözüm olarak tasarladığımız akıllı matara sayesinde yaşı ilerlemiş olan vatandaşlarımız hem ilaç ilaç e, ilaçlarını içme saatlerini unutmayacak hem de e, mataranın e, yan üzerinde bulunan ilaç kutusu sayesinde ilaçları ararken vakit kaybetmeyecektir.
Bu çözüm yöntemlerimizi projelendirerek iki bin yirmi üç Teknofest İnsanlık Yararına Proje kategorisinde başvuruda bulunmak istedik. Proje tasarımımızı Tinkercad adlı platformdan yapacağız ve Tinkercad'den tasarımımızı yaptıktan sonra uygun bulduğumuz bir üç D yazıcı ile projemizi, yaz-, projemizi yazdırmayı düşünüyoruz.
Projemizde kullanacağımız mikro okuyucu kart olan Arduino'yu kullanmayı planlıyoruz.
Proje tasarımımızı bitirdikten sonra devre şemasını çizeceğiz ve devre şemasına uygun olarak mataramıza gerekli aletleri monte edeceğiz.
E, tasarımımız da bu şekilde. E, bu tarafta e, yedi bölümden oluşan ilaç kutusu var. E, bu tarafta da gene aynı şekilde e, sağ tarafta tutma yeri var. Burada kemer veya çantalara e, takabiliyoruz, monte edebiliyoruz. E, yukarıda da e, kapaklı olan e, su içme yeri var. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.